Adamlar uzak ama. Biri burada.
Ben bitirdim.
Biri şurada.
Helalsin lan.
Helalsin. Öbürü şurada. Öbürü şurada. Nereye vuruyorsun Yiğit?
Adam düştü. Helalsin be. Havada vurdu.
Site komple.
Helalsin be. Helalsin be.
Ananı sikim gördünüz. Drop arkası. Cover'ım. Kim arkanız geldi? Arkanız geldi. Arkanız geldi. Arkanız geldi. Helalsin, arkaya dikkat edin. Şura var. Arkamız geldi. Düşmem inşallah.
Vallahi çok güzel döndü, sana söyleyeyim mi?
Sen de beni özledim sesini, git desem de yine gitmesen. Yıllardır çektiğim bu hasret mi çile mi, haram mısın bana bir bilsen.